Ehli sünnetin hocaları gibi, cemaatleri gibi gözükmediği halde beyni ve kalbi sonuna kadar Muhammedi olan tipler. Bunlar toplumda sayı olarak çok fazlalar. Sebebi şu, savunduğu hadislere göre giyinse iş bulamaz. Ama savunmasa da olmaz. Ya da kendisine yakıştıramıyor. Öyle büyümemiş. Yeteri kadar fedakarlık yapmak da işine gelmiyor. Tepeden tırnağa hadis ve sünnet savunucusu, hem de ölümüne, ama başkasını öldürmek için ölümüne. Kendisi için değil. Sıra kendisine gelince sinek kaydı tıraş, takım elbise, hiçbir problem yok. Saç modeli, sakal modeli alakalı değil. Misvak falan da yakalanır diye kullanmazlar. Ceplerinde tesbih de olmaz. Ama müthiş hadisçiler. Bu tipleri anlayamıyorum. Bunlarla böyle terazinin kefesine koyduğun zaman cübbeli tayfa hakikaten daha erdemli, daha ahlaklı, daha tutarlı. Kardeşim diyor, ben Muhammediyim. Muhammed Resul kainatın yaratılma sebebidir. Muhammed Resul olmasaydı cennet olmazdı, cehennem olmazdı, mahşer ahiret olmazdı, neredeyse Allah olmazdı diyecekler. Adamlar o derece Muhammediler. Burada yüzlerce videosunu yaptım, bakabilirsiniz.